Uyarı. Az sonra izleyeceğiniz videoda aşırı derecede küfür ve argo bulunmaktadır. Ya çok ayıp, ben bu kadar küfür kaldıramam diyorsanız acilen bu videoyu kapatmanızı ve çay koymanızı tavsiye ederiz. Kalın arkadaşlar, iyi seyir. Evet arkadaşlar, yine bok gibi bir oyunla sizle birlikteyim. Bugünkü B S G'deki şanslı oyunum aynı web sitesinden QWOP'un yapıldığı CLOP denen bir oyun abicim. Bu oyun nasıl bir şey biliyor musunuz? Şimdi size birazcık açıklama yapayım. Şöyle. Atımızı ilerletmeye çalışıyoruz. Tabi atımız zorlanıyor. <laughs> Yalnız iyi götürüyorum ha. Hadi. Anasını satayım ya. Ne diye düşersin abi. Neyse. Devam. Devam. Hadi. Aşabilirsin abi. Hadi. Güzel. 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 Unicorn'umuz gidiyor. Harbiden öğrendim bu işi ha. Bir seferde öğrendim anasını satayım. Dur. Zorla. Engelleri aş. Niye düşüyorsun ya? Geçeceğim ben burayı. Geçemiyoruz. Ah benim klopum. Niye böyle bir gerizekalı atı koşturma şeyi yaparlar? Bir de unicorn koymuşlar. Unicornların amına koyayım ya. Bu kadar vasıfsız hayvanlar olamaz. Al işte abi. Böyle yürünür mü abicim ya? Dur bakalım. Şimdi dur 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 dur. Tekrardan. Şimdi tek tek ayaklarla gideceğim. Hop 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 hop. Vay, güzel gidiyoruz. Ya acele etmemek lazım bu oyunda. Ben onu anladım. Acele edersek çünkü sıkıntı. Galiba bu B S G serisi olacak. O kadar sinirlenmiyorum. Bak canım. Ha. Hadi. Yavaş. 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 Güzel. Heh. Yardır canım. Senin o başını yesinler. Öne gidip arkaya giden. Dengeni kaybetme bak, sikerim seni. Ne kadar da güzel grafikler. Hop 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 dengeye dur. Duramadı be. Bu arkadaki kim tip ya? Bu tip kim ya? Şu herif ne yapıyor abicim? Dur. Oha. Hadi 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 hadi. Kurtar. Vallahi kurtardım. <laughs> Yay. Dur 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 dur. Geliyorum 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 geliyorum. Mükemmel bir ilerleyiş. Tepede yıldız var lan. Hay yıldızına sokayım senin. Of. Of atçığım benim. En azından mantıklı bir şeysin. QWOP'taki gibi iğrenç bir tane atlet değilsin abicim. Boş ver olsun. Şimdi. <laughs> Yavaş yavaş gidelim abi. Em, emeği... Ha, sadece sağ ayakla gidebilir miyim? Şöyle sürüne sürüne. Hop hop düşme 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 düşme. Yerinde dur. Yerinde dur. Ha? İlerleyeceğim. Arkadaşlar bu oyunu oynamak istiyorsanız yine biraz sabır gerekiyor. Bakın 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 nasıl ilerliyorum. Koşturuyorum mübarek, düşme düşme. Oo, taş kurtardı lan beni. Şaka maka. <laughs> Çok iyi oğlum. Çok keyifli oğlum bu oyun. Çok sevdim lan. Düşme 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 sikeceğim. Düşme düşme düşme. Düşme. Oha, boynuzuyla kurtardı. Helal olsun be atıma. Helal olsun unicorn'uma. İlk defa boynuzu bir işine yaradı. Dur dur dur. Engel var. Hayır düşme. Ya. Niye düşüyorsun abicim?
Devam. Devam. Daha baştan düşersen ben ne yapayım senin? Senin kalıbına sıçayım abicim. Senin gibi at olmaz olsun. At dediğin koşar ya. At dediğin sırtında adamla eğeriyle bile koşar. Sen niye bu kadar vasıfsızsın? Niye bana bunu kontrol etme şeyi bil? Neden böyle gıcık insanları ben yönetmek zorundayım? Bir met- Oha! Vücudu ikiye bölündü gibi şeyler oldu. Dur dur dur, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Heh, dur birazcık şöyle bakayım. Kan beynine gitsin. Belki bir işe yarar anasını satayım. Hadi. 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 Sikeceğim. Hadi. Hadi. Oh, kendine gel. Yardır yavrucuğum. Koştur. Aferin oğluma. Hadi. Hedefimizi geçeceğiz. Hayır, yavaş. Yavaş, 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 yavaş. Güzel. Bakalım ön ayaklar bunlar değil mi? Hop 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 hop. En zor yere geldik. En zor yere geldik yemin ederim. Taşları geçemiyorum. Ne biçim taşlar lan bunlar? Anlatayım. Tarihi kalıntılar bizi engel oluyor. Hayır, düşme. Düşme, düşersen sikerim. Sikerim senin belanı ya. Senin gibi atı koy. Bak siktireceğim belanı. Düzgün koşsana ya birazcık. Birazcık düzgün koş. Dur, taktik yapıyorum. Sadece önünü sürttüreceğim. Hadi. <laughs> Oldukça iyi ilerliyor. Yalnız hadi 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 hadi. Sabırsızım abicim. Ben öyle ya. Arkasına düşüp duruyor abicim. Bir de bak laf atıyor bize. Orospu çocuğu ya. Gençlere bak abi. Gençlik ne hale gelmiş. Züppeye bak abicim. Biz burada uğraşıyoruz. Herif orada bize laf atıyor anasını satayım. Sıkıyorsa sen koş amına koyayım bu ayaklarla. Ne yaptınız bu hayvana? Bu hayvanın da nasıl bir kafası varsa anasını satayım. Hadi. Düşme lan. Düşme lan. Düşme. Siketeceğim. Allah Allah. Senin doğup büyüdüğün ağrı bulup yakacağım anasını satayım. Ya cidden böyle ızdırap olmaz olsun. Ne be, bu hareketin manası ne ya? Sen nasıl kuvvet alıyorsun abi? Senin kırılması gerekiyor boynuzunun. Hay seni sikeyim. Pozisyonunu sikeyim yavrucum. Niye bu kadar be... Of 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 valla. Güzel. Güzel. Hadi atçıyım. Hadi. Hadi. Hadi başarabilirsin. Başaramazsın. Senden bir sikim olmaz atçığım. Senden bir sikim olmaz atçığım. Devam et. Yardır. Şu yolu geçeceğim. Hay anasını satayım ya. Arkasına düşüyor. Gerizekalı. Şimdi bir ön bir arka.
Anasını satayım, niye şahlanıp duruyorsun? Sanki önünde yılan fare gibi bir şey var. Anasını satayım, bir düzgün yürümeyi öğren ya. Ha ha şöyle ha oha. Maşallah canım, takla atmayı biliyor, koşmayı bilmiyor. Sanki seksen kilometreli arabayla gidiyoruz da bir yere çarptık, takla atıyoruz anasını satayım. Bu ne ya? Dur. Dur. Ya. Sikeceğim belanı. Var ya, klavyeyi senin yüzünden bozarsam şu Fodi denen sitenin sahibini bulup val... Ya dur! Ya nasıl düşüyorsun böyle ya? Mantıksız işler yapma. Dur. Güzel. Hop. Bak abicim, alışkanlık haline mi getirdin sen bunu? Beni delirtmek mi istiyorsun yavrucuğum? Kalıbına sıçayım senin at. Ya yeter! Oha şey oldu. Başlat menüsü açıldı anasını satayım. <laughs> Dur. Bu son deneyişim olacak. Bu değil, bu değil, bu değil. Şöyle yavaştan bir... Şu rekoru geçeceğim, ondan sonra ne olsun. Bak bir tane... Aa, bizim amacımız kızı kurtarmak mı? Ne alaka lan? Dur. Ya bu da sayılmaz abicim. Beni deli etmeyin. Hadi son son darbeyi yapıyorum. Hadi anasını satayım. Ya at! Senin gibi unicorn'un. Ya sen feriştahını sikerim ya. Git düzgün git. Git git git. Gitmiyor. Gitmiyor. Yemin ederim gitmiyor bu. Bu arızalı abicim. Bu at sorunlu abi. Bu at sorunlu. Bak hiç gitmiyor artık. Ba- bana tavır mı aldın lan? Orospu çocuğu, bana trip mi atıyorsun? Sen kaç yaşındasın amına koyayım? Ergen misin lan? Ya! Ya dur orada. Ay anasını satayım. Ay ey güzel dünya diye öldürdü kendini ya. Bu kadar kolay pes etmişlik olmaz atçığım. Klopum benim. İlk de, bu sefer klopun bu sefer anlamını ben de çözemedim abi. Çünkü harfler K, H, J, L gibi salak salak şeyler. Hadi abicim iyi gidiyoruz. Ya dur amına koyayım öyle iyi. Seni sikeceğim belanı. Hadi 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 <laughs> hadi hadi oğlum. Hadi yavrum. Hadi kaptır. Hadi. Hop hop. Hadi. Oh yeah. Oh, headbang'ini de yaptı. Ben seni ne yaparım biliyor musun? Belanı sikerim amına kodumun atı. Ben seninle oynar mıyım? Hadi bir kere de rush. Ah düştün gerizekalı. Ben ne yapayım ben seninle? Ben seninle oynar mıyım? Amına koyayım senin gibi atı sikeyim ya. Senin gibi varlık olmaz olsun. Ne biçim bu, bu oyunu yapanlar ne düşünüyorlar acaba ya? Beni gerçekten kanser mi etmek istiyorlar? Bak oyunu rage quit yapmak istiyorum, yapamıyorum deminden bir hırslandım anasını satayım. Böyle hırsı sikeyim. Bak arkadaşlar, arka ayakları koruduğunuz zaman gidiyorsunuz. Şu anda o iyiyim ha. Bayağı oldukça iyiyim abi. Hop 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 düşme. Güzel gidiyorsun. Düşme! Düşme! Sikerim ya. Kapatıyorum abicim ben. Sessiz ka- sakin kalmam lazım.